Susuz kalan gül gibi sensizlikten solmuşum. Hasret çeken bir kalbin çöllerden ne farkı var? Dokunsalar ağlarım öylesine dolmuşum. Gönlümün efkârını dindirmiyor şarkılar. Sen hercai menekşe, ben bu aşkta hancıyım. Seni senden çok sevdim, sanma ki yalancıyım. Gittiğin günden beri kendime yabancıyım. Gönlümün efkârını dindirmiyor şarkılar. Ne senden geçebildim, ne de senli bu candan. Bir yandan dua ettim, kahrederken bir yandan. Umudumu kestim ben ilaç denen zamandan. Gönlümün efkârını dindirmiyor şarkılar. Ne zaman bir fal tutsam hep Hicaz'dan çıkıyor. Kemancının taksimi ortalığı yıkıyor. Gözlerimin önünden hatıralar akıyor. Gönlümün efkârını dindirmiyor şarkılar.